Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Kıvanç'la gezerken pijamaskelilerin boyama kitabını aldık. İçinde sticker da var. Ve burada yazdığı gibi pijamaskelilerin bir tane maskesi var. Hangisi çıkacağını en son göstereceğim. Bakın. Bunlar da stickerlar. Kıvanç'la bunları ister kapıya yapıştırabiliriz, ister kitaplarımıza yapıştırabiliriz, ister oyuncaklarımıza yapıştırabiliriz.
Evet.
Değil mi anneciğim?
Evet. Şimdi anne şimdi buna kediçocuk.
Bakın içi böyle. Bu kimdi Kıvanç? Evet.
Anne bak iki tane kediçocuk.
Bakın böyle üçlü. Evet anneciğim, orada da var.
Evet.
Bu tarafta böyle.
İki tane kedi var. Bir, iki, üç, dört, beş, altı ve beş, altı, yedi ve üç ve iki, üç, dört.
Evet, hepsinden var. Bakın. Böyle her çeşidini yapmışlar boyamak için, çocuklar rahat boyasın diye. Kıvanç stickerları sayıyor bu arada. Biraz tuhaf saydı ama kediçocuğu ayrı saydı, kertenkeleyi ayrı saydı.
Anne, anne bak, gece ninjası bu.
Gece ninjası değil anneciğim, o da ker kediçocuk aslında bak. Çünkü bu kertenkele, bu da baykuş.
Ama büyük kulaklar yok.
Maske takmış burada. Senin motorundakiler gibi. Bakın burada sadece ay kızı, şey pardon. Kimdi bu Kıvanç?
Baykuş kız.
Baykuş kız var. Bir de pijamask yazısı var. Burada sadece kediçocuk var. Burada kertenkele çocuk var. İki sayfaya da onu yapmışlar.
Bakın Romeo.
Bakın. Bu da kediçocuk. Yok, bu kertenkele miydi Kıvanç?
Hayır, ha, kertenkele bu da Romeo.
Bu kertenkele. Bu da Romeo. Biz şimdi Kıvanç'la bunların hepsini boyayacağız.
Anne ben önce
Dur yavaş anneciğim, ben göstereyim önce arkadaşlarıma. Bakın burada da sırayla dizilmişler. Kıvanç hepsini sırayla boyayacak. Hatta ben de Kıvanç'a yardım edeceğim.
anne ben, ben bunu mu boyasam?
Dur anneciğim, gösterelim önce.
Kukla var. Anne bak, ay kızın kuklası.
Kertenkelenin elinde kukla var, evet.
Evet, ay kızın kuklası.
Dur anneciğim, şöyle göstereyim.
Bakın gece ninjası bu.
Bakın bu da gece ninjası. Hatta gece ninjasını bayağı değişik yapmışlar. Renkli hani boyamak için yuvarlak kısımlarını anlaşılsın diye.
Anne ama işte ay kızı yok.
Bakın bu da baykuş kız. Kıvanç baykuş kızı boyadı.
Ben boyadım onu.
Hiç yardım almadan boyadığı için böyle oldu. Ama yine de bence üç yaşında bir çocuk için çok güzel.
Anne sen yanında mı kalsa?
Bakın arkadaşlar, bu da söylediğim maske. Pijama maskenin baykuş kız maskesi.
Evet. Biz ben anne ben şimdi maske yapmak istiyorum.
Maskeyi keseceğiz anneciğim.
Tamam.
Bakın bunlar da stickerları.
Anne ben ben ocak mas makasımı getireyim, öyle keselim yapalım.
Tamam anneciğim, olur.
Bana.
Stickerları da yapıştırırız.
Ben hemen getireceğim.
Birazdan da Kıvanç'ın boyadığı videoyu göstereceğiz arkadaşlar.
Ben hemen geliyorum.
Şimdi kedi çocuğu boyayacağız arkadaşlar.
Bir
Ve buradan yapıştıracak.
ama
İki elinle anneciğim. Aynı şekilde yapıştır, evet. Tamam, çok güzel. Şimdi sen sticker'ı, pardon, sticker'ı şöyle alayım anneciğim ben.
evet.
Bunu da sana doğru çevireyim.
Şimdi boyayayım mı? Şimdi boyayayım.
Şunu da gösterelim. Bakın. Kedi çocuğumuz da burada. Bütün kedi çocuklar burada arkadaşlar. Şimdi Kıvanç güzelce boyayacak onu.
Burada bir de o koltukta bir tane de Lego var.
Evet anneciğim.
Evet. Baba şeyini orada bırakmışım.
Evet anneciğim.
Evet. Ama şimdi boyamamı yapayım.
Hadi boya bakalım kedi çocuğu. Yavaş, acele etmene gerek yok. Çok da bastırma, elin acımasın.
Acele edeceğim. Acıyor. Ne yardım mı sen?
Kedi çocuğu, kedi çocuk ve kedi çocuk.
Yardım mı sen? Yardım mı sen?
Ama başka mavi kalemimiz yok ki anneciğim. Nasıl yardım edebilirim?
O zaman sen bununla boya.
Tamam, azıcık da ben boyayayım.
Al bakalım. Azıcık. Azıcık. Sen ne güzel boyuyorsun. Sen işte boyamacı olacaksın sonunda da.
Bir tane reklam var ya Kıvanç, küçük çocuklar soruyor büyüklere büyüyünce ne olacaksın diye.
Evet. Evet.
Sen de beni boyacı mı yapacaksın büyüyünce?
Evet.
Yani boyacı da denmiyor ona, ressam deniliyor ama resim yapanlara.
Ressam.
Evet.
Ressam yapacağım seni. Tamam.
Beni ressam yapacaksın. Tamam anneciğim. Ben büyüyünce ressam olacağım.
Evet. Sa
Ben seninle öğrendim boya yapmayı Kıvanç.
evet. Anne ama bu da bunun gibi dursun.
Dursun.
Tamam. Ellerini düzgün yapayım.
Ayaklarını yap, ellerini.
Düzgün yapayım. Bu benim oyuncak ked boyamı. Nasıl yapmış?
Baykuş kızı sen boyadın. Kedi çocuğu da ben boyamış olayım. Kıvanç'a yardım edeyim.
Evet.
Çünkü baykuş kızı
Anne, benimki de nasıl durdu?
boyadığı zaman eli çok acıdı.
Anne, ama dili işte dil, dil, dil vermiyor bize benim oyuncak oyuncağım.
Evet anneciğim. Evet.
Bak bu dil veriyor ama ama benimki dil vermiyor çünkü benimki oyuncak.
Onu öyle yapmışlar. Evet anneciğim. Aslında bak, maskenin altı ağız kısmını boyamamamız gerekiyordu ama boyadık, yanlış yaptık.
Gerçek değil. Niye? Niye boyamayacaktık?
Bak orası çünkü şeffaf, gördün mü ağzı, yani sadece gözlerinde maske var üstte.
Evet. Evet. Ama ama ağzın, ağzını da yapmak gerek. Ama bunun ağzı boyalı mı?
Hayır değil işte, bak o da değil.
Evet. Ama bu
O da değil, bu sticker'daki de değil.
ama bu boya.
Biz yanlışlıkla boyadık ama galiba boyayacağız tamamında.
Tamamen boyayalım. Ama lütfen tamamen boyayalım.
Çünkü bir kere boyadık ya.
Bir kere boyadık, tamamen boyayacağız. Anne neye benzedi?
Kedi çocuğu.
Anne burayı da boyarsak burayı
Şimdi Ağız kısmını boyamasak tuhaf duracak, o yüzden.
Anne, ama boyayalım.
Artık boyadık anneciğim zaten.
Hı.
Unuttuk. Göğe sticker'ı koyduk. Yanlış yapmayalım diye ama yine de
Yanlış yaptım.
yine de yaptık. Neyse, gözlerini boyamayalım.
Boyamayalım.
Kıvanç benzedi değil mi buradakine? Gözlerinin dur.
Benzedi.
Şu iç kısmı da maviymiş.
Bakayım. Bakayım, görmedim.
Bak sticker'a bak.
<laughs>
Gördün mü? İç kısmı da mavi. Sadece oraları beyaz.
Anne, ben buralarda boyamak istemiştim.
Al sen de oraları boya o zaman.
Tamam.
Hadi sonu sen yap. Dur şunu da şöyle koyalım.
Sonra ben yapayım.
Üç kediçocuk da yan yana. Biraz yavaş ki taşırmayalım bak.
Taşırmam ki ben.
Evet. Sen öğrendin artık anneciğim boya yapmayı.
Evet. Bak. Yaptım.
Çok güzel oldu. Orayı da boya. Stickerlarımızı da kapıya yapıştıracağız. Dolaba yapıştıracağız.
Anne.
Oyuncaklarımıza yapıştıracağız.
Anne. Şimdi bunu ket boyun sticker'ını bir tane yapıştıralım.
Buraya yapıştırdık ya bir tane anneciğim.
Ama buraya da yapıştıralım.
Ama oyuncakta durmaz ki, yuvarlak ya. Küçük.
Durar.
Büyüğünde durabilir.
Durar.
Sen bana bir bay bay yap bakalım. Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay. Görüşürüz.